Günlerde tesettürlü fotoğraf çektirdiği için başta sosyal medya olmak üzere bazı yazılı ve görsel medyada ağır eleştirilerin odağı olmuştu. Ünlü sanatçının İslam diniyle ilgili açıklamaları da ailesinin bazı üyelerinden tepki aldı. Ayrıca Hristiyan olduktan sonra tekrar İslam dinini seçen ünlü manken Tuğçe Kazaz da yaptığı açıklamaların ardından aynı şekilde hedef tahtasına oturtuldu.
We are the crowd, we're coming out. Got my flash on, it's true. Need that.
Beni bir takım konularla ilgili suçluyorsun ya da küfür ediyorsun ya da hakaret ediyorsun. Bu hangi laiklik anlayışına sığar?
Peki Türkiye'de İslami yaşam tarzını benimseyen sanatçılar neden hedef tahtasına konup linç ediliyor? Bu mahalle baskısının ardında hangi nedenler yatıyor?
Birbirimize kızarak demokrasi yaratamayız. Bu bir gerçek.
Herkes kayıtta mı? Her şey yolunda mı? Gezi sürecinde milli iradeden yana tavır alan sanatçılar nasıl ötekileştirildi?
Olarak insanlara benimsetilmeye çalıştığı inancındayım. Ve inanılmaz rahatsızlıklarım vardı. Ben eşimle, dostumla, dost sohbetleri esnasında bu olaylardan çok bahsediyorum. Yani beni yakinen bilenler çok iyi bilir. Bazı yakınımdakiler de hani bildiğini zannettiklerim de hiç bilmiyorlarmış. <laughs> O da ayrı bir ironi. Dolayısıyla da çok gözlem yapıyorum sektörel anlamda ve çok araştırma yapıyorum. Zamanımın çoğunu bunlarla geçiriyorum inanın. Ee, pornografi, şiddet ve sanat, eğlence sektörü ya da benzeri, ee, insanlara ciddi anlamda, tabii bu medya çok ciddi bir güç bizim ülkemizde. Sadece televizyon, ulusal, yerel, tabii bütün dünyada ama e, bizim ülkemizde biraz daha farklı kullanılıyor.
Bütün dünyada böyle.
Yani insanların e, inancıyla, insanların, daha doğrusu toplumların inancıyla, kültürüyle ve maneviyatlarıyla